Merhaba arkadaşlar, kanalımızı.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Dıştan montalamamıza başladık. Çok güzel olmuş.
Köpükleri rüzgar alıyor alıyor atıyor. Onun için montalamaya başladık. Köpükleri gördük arkadaşlar, orada rüzgar alıyor. Allah Allah atıyor. İçeride bile göstereyim şöyle arkadaşlar. İçeri yığmıştık. İçeri yığmıştık arkadaşlar. Rüzgar alıyor aşağı atıyor onun için bizde. Yoksa köpükler rüzgar alıp götürecek. Ay yazmanı da. Diyorum yoksa köpükleri koymayacak Ali. Aha yazmam attı vallahi. Diyorum ki köpükler yoksa rüzgar alıp alıp gidecek. Onun için en ilkin arkadaşlar dışarıdan başladık. Keser mi? Aha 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 keser. O yüzden dışarıdan başladık arkadaşlar montalamaya. Yoksa içinin sıvasına başlayacaktık. Köpükler yoksa kırılır.
Oo güzel.
İyi iyi. Tek tek getirmen gerekiyor. <clears throat> Rüzgar alıyor alıyor atıyor arkadaşlar. Rüzgar çünkü çok. Size söyleyeyim arkadaşlar. Rüzgarı görüyorsunuz şu şekil. <clears throat> Boğazıma da şöyle göstermek istedim. Otlardan, rüzgarlardan. Toz arkadaşlar. Şöyle bayağı bayağı toz duman görüyor musunuz? Ki toz duman oldu arkadaşlar. Ali tek tek çünkü tek tek getirmeyince rüzgar boğazım boğazıma kaçtı. Biz iş yapaştan baya herhalde ölecek Ali. Allah. E Ali bu da insanın boğazını kurudu ya. Ben getireyim mi bir tane daha?
Nerede?
Yardım edeceğim arkadaşlar Ali'ye. Arkadaşlar rüzgar alıyor atıyor. İçine şöyle bir tane tuğla koydum. Yavuz yine oturuyor, alıyor tek tek yaları.
Rüzgar insanı perişan ediyor Ali.
Değil mi?
Bir şey üstüne ya oturuyor ya. Kalkarken böyle tuğla koyuyor yoksa rüzgar aldı bir savurdu vallahi. Sana zor olacak ince öbür büyük merdivenle mi yapacağım? Bence de yapacak bir şey yok. Yani. Neyse üstü, üstülerini merdivenle yaparsın büyüğünle Ali. Arkadaşlar jeneratörün sesinden de duymayabilirsiniz, kusura bakmayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi duvarımızın Ali şimdi duvarları tahtalar kalmıştı. Tahtaları betondan sökmeliydik. Şimdi Ali montalama yapıyor arkadaşlar. Dış montalama. Ali diyorum rüzgarda. İyi rüzgar var. Arkadaşlar. Ağır ağır montalamaya başladık bakalım Ali. Üç kopyon mu kaldı?
He?
Üç kopyon mu kaldı?
Arkadaşlar, burası hem yazlık hem kışlık olacak. Aslında
Neyi dedin?
böyle güzelce, tamam mı?
Yo.
Sağlamca, yavaş yavaş, acele etmeden. Biraz da acele ediyor gibi sanki de.
Ağır ağır. Ağır ağır.
Ama kış gelmeden dedik. İçeride de gözlerimi toz dolduruyor.
Köpükleri hem toz bir de
Biz de dedik arkadaşlar, bunu ıslamamın nedeni bu gitmiyor. Plastik yapışıyor birbirine. Kayganlaştırıyoruz biraz.
şöyle söyleyeyim arkadaşlar, köpükler rüzgar alıyor alıyor götürüyor.
Onun için de alt sırayı koyalım.
Ali de Ali
Dayama merdivenle yapacağım arkadaşlar. Sıvasını falan.
neydi?
Dayama merdiven var güzelce.
He tamam olabilir.
Onu güzelce yavaş yavaş acele etmeden arkadaşlar. Şimdi iskele vurmaya.
Evimizin montalamasını arkadaşlar rüzgar alıyor atıyor deyin. Evin dışından başladık çünkü rüzgar olduğu için köpükleri içeride aldı aldı savurdu. Biz de dış montalamamızı şu şekil görmüş olduğunuz gibi montalamamıza başladık canlar. Gerçekten de güzel oluyor. Sıcak olsun değil.
Havada o kadar rüzgar var ki arkadaşlar, alıyor alıyor bugün. Her zaman gerçi bura arkadaşlar, her zaman burada biliyorsunuz rüzgar var canlar. Buranın arkadaşlar sulaması, montalaması bayağı bir zor iş ama yalnız yaptığımız zaman da en azından yağmur çamur olmadan içeride yine başımızın başımızı sokacak, en azından yağmurda çamurda dediğin gibi girecek bir yerimiz var. Onun için hem köpüklerimiz de kırılmasın, rüzgar alıp alıp götürmesin. Arkadaşlar motor olmayınca biliyorsunuz burada ışık yok, Ali deliyor. O ışık vazifesini koruyor. Biraz hoş değil ama idare ediverin arkadaşlar. Işık geleş tane öyle canlar. Ali de duvarlarımızı görmüş olduğunuz gibi en ilkin bir yerlerini bir iki üç sefer gitmeyince olmuyor. Kolay şey yapsın deyin. Kolay kolay. Arkadaşlar inan yorulduk. Halimiz kalmadı ama yapacak. Şöyle söyleyeyim, yapacak bir şey yok. Kim yapacak? Gene Hatice ile Ali'nin Ali'nin sırtında yükün ağırlığı. Önünden gelen biliyorsunuz yarın bir gün kış diyelim. Montalama bakalım şey olmasa, montalama dediğim dışının şeyi yarın biter inşallah. Dış tarafını arkadaşlar. Öbür yerde de yapmıştık, sıcak oluyor. Güzel seri, hem yazın serin olur, kışın sıcak olur deyin düşünüyoruz bakalım. Böyle canlar, ne yaparsınız, ne dersiniz, ne örürsünüz? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. Biz kahalanıyor, yite, yitilenerek gidiyor arkadaşlar. Bakalım yuvalanıyor. Bir sağa yuvalanıyor Ali'yle, bir sola yuvalanıyor. İşte böyle bizler canlar. Arkadaşlar Ali yan tarafa geçti. Benim de belimin ta şu orta çukur yerine bir yer girdi. Kımıldayamıyorum. O kadar bir ağrı var ki. Ceyran etti herhalde Ali, rüzgar etti diyorum. Rüzgar arkadaşlar herhalde rüzgar pek esiyor. Ondan mı oldu, ne yaptı? E?
Ne dedin?
Belimin diyorum ortasına şu tam şeyle bir yer girdi, ölüyorum diyorum. Rüzgar etti herhalde, rüzgarda kaldım.
Rüzgar rüzgar çok esiyor herhalde. O da tutuldu belim. Sana kolay gelsin hadi.
Şu üç tane var. Onları da vuralım Hatice Hanım diye.
He benim belki sıcak bir, gerçi burada sıcak su torbası yok öyle.
Sıcak su torbası mı olayım sana?
Ölüyorum. <laughs> Ben de dalga geçme. Nefes aldırmıyor. <laughs> Ulan Ali. Tam diyeyim ya ortasında böyle alırken bile zorlanıyorum arkadaşlar. Pek basancı ya. Benden dalga geçiyor sanki herif.